Sağlığı Geliştirme ve Sigarayla Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, halka açık olan kapalı alanlarda sigara içildiğini ve denetimlerin yetersiz kaldığını söyledi. Profesör Doktor Açık, dumansız hava sahası olması gereken alanlarda bile sigara içilmesine göz yumuluyor ifadesinde bulundu.
Sağlığı Geliştirme ve Sigarayla Mücadele Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık, dokuz Şubat Dünya Sigarayı Bırakma Günü dolayısıyla açıklamada bulundu. Türkiye'nin dünya genelinde en çok tütün tüketilen ilk on ülke arasında yer aldığına dikkat çeken Açık, yapılan ihlaller ve denetimdeki eksikliklerin sigaraya karşı sürdürülen mücadeleyi engellediğini belirtti. Türkiye'nin dünyada en çok tütün tüketen ilk on ülke arasında yer aldığını söyleyen Profesör Doktor Yasemin Açık, her yıl ortalama yüz bin kişinin tütün kullanımına bağlı hastalıklar sebebiyle hayatını kaybettiğini dile getirdi. Açık, kapalı alanlarda ve kamuya açık bazı açık alanlarda sigara içilmesinin yasaklanması, tütün ürünlerinin reklam ve promosyonlarının kaldırılması gibi çok önemli yasal düzenlemeler var. Ancak tüm bu çabalara rağmen uygulamada çok önemli eksiklerin ve ihlallerin bulunduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Özellikle son yıllarda giderek artan oranlarda ihlaller yapılıyor. Dumansız hava sahası olması gereken alanlarda bile sigara içilmesine göz yumuluyor. Bu nedenle yasanın uygulanarak denetimlerin sıklaştırılması ve yaptırımların uygulanması gerektiğini savunuyoruz, dedi.